Selamlar. Bu videoda HoloChain'in üzerinde kullanmış olduğumuz, grafiğinde kullanmış olduğumuz robotla alakalı konuşacağım. Robotumuz, trend robotumuz trendin yukarı yönlü olduğunu gösteriyor hala. Yani HoloChain'in trendinin henüz kırılmadığını, genel trendinin henüz kırılmadığını, daha yükseliş hedeflerinin olduğunu gösteriyor. Trade robotumuzsa şöyle genel trendi kapatalım. Trade robotumuz da bize kısa kısa satımlar yaptırarak şu şekilde şuradaki düşüşlerde bize alttan maliyetlenme sağlayarak tekrar yükselim olduğunda bize aldırıyor hisseyi, yani kripto parayı. Şu yükselişlerin hepsinde kar, düşüşlerde zarar etmeyi engelliyor. Şöyle genel trend yukarıda. Robota ulaşmak için bu numaradan bana yazabilirsiniz. En net çalışan, en istikrarlı çalışan robotlardan biridir. Daha iyisi varsa bana da söylemenizi tavsiye ederim. Ben, ben de haberdar olmak isterim. Bu genel trend. Şöyle de trade robotumuz şuradaki düşüşten bizi sattırıp alttan bir daha aldırıyor. Şuradan getiriyor. Şurada sattırıyor. Bir daha alttan aldırıyor. Şu an için sat sinyalimiz yok. HoloChain yukarı, yukarı yönlü bir hareket içerisinde. Genel trendi de o şekilde. Dediğim gibi bana ulaşmak için teknik analiz eğitimi olsun, BIST otuz Yıldız Pazar hisselerinde veya kripto paralarda kullanabileceğiniz robotlar olsun, yardımcı araçlar olsun, ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşelim. Bu videoya beğeni atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.